Bari.
Saklambaç.
Abi ayarları yanlış yapmışız.
Tamam hadi. Hadi saklambaç.
Kaçın. Hadi dur sayıyoruz. Gel. Procuk gel.
Kaç mı?
Ona kadar sayalım.
Hadi gel.
Abi bitti ki görevler.
Vallahi görevler. Daha iki koldan gireceğiz ama hadi bitsin. Tamam başlıyoruz o zaman. Saklambaç abi.
Tamam.
Önümüze geleni kesiyoruz. Hadi yapıştır.
Kaçın gençler kaçın.
Procuk yapıştır aslanım.
Allah.
Bir.
Dağılın.
Başında duruyoruz mu? Duruyoruz. Hadi bir, iki, üç, dört, beş.
Kaçabilirseniz kaçın.
Vallahi kusura bakmayın ayarları yanlış bırakmışım. Hiç bakmadım. Mal gibi başlattım.
Allah.
Ya tamam.
Allah.
Ya ya. Merve ablayı niye kesmedin ya?
Vallahi geçti önümden. Kaçıyor ya bazen.
Girdim ben odaya girdim hemen.
Lan dur. beşe kadar saymayı unuttum. Geri geliyorum.
Allah Allah. Ay Ozan Mert'miş.
bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum o <laughs> geçti bir an. Vallahi Merve olduğunu anlamadım. Ulan kesin buradasın he. Hop. Hop.
Allah bir görevim daha var.
Sabotaj falan da yok ya. Biz sabotaj ha, vermiş ha bak. Aslan procuk.
Ya bir görevim daha vardı. Nerede? Lan görevim nerede acaba?
Aha.
Heh.
Lan dedim elektrikte insan olmama ihtimali var mı dedim, buldum.
Görevim bitti.
<laughs> Lan görevleri bitirecekler. İki kişi yenileceğiz ha.
Bismillah.
Sadece biz mi kaldık abla?
Bilmiyorum ki. Galiba. Ama ben öleceğim sanırım. Görevim de nerede bilmiyorum. Allah! Ay Ozan Mert sen misin?
<laughs> Neredesiniz lan?
Ozan Mert. Ha, buradaymış görevim. Allah! Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada bir yerde mi acaba ya?
Yanımdan geçti.
Abi.
Ozan kaç Ozan. Allah! Allah!
<laughs> Pardon ya, ayarları yapamamışım, kusura bakmayın.
<laughs> Kesti beni be.
<laughs>
<laughs>